Sevgili boğalar ve bilhassa da sevgili yükselen boğalar, efendim Mart 2023 yayınına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle Mart ayını masaya yatıracağız ama onun öncesinde klasik hatırlatmamı yapmak isterim. Biliyorsunuz öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla yükselen burcunuz boğa ise şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen boğalar, 21 Mart'a kadar Güneş Balık Burcu'nda 11. evinizde olacak. Merkür de kendisine eşlik ediyor olacak. 10 ila 20 Mart arası Güneş Neptün kavuşumu gerçekleşecek. Şimdi adım adım gidelim. Bir kere 21 Mart'a kadar Güneş ve Merkür 11. evinizde ise demek ki kariyerinize dair, yaşam hedeflerinize dair güzel bir destek var demektir. Kesinlikle yeni yaşam planlarınız var, hayata geçirmek istediğiniz konular var. Bu bazılarınızda kariyer olur, bazılarında bambaşka hayaller, hedefler olur. Bu anlamda güzel bir destek, öyle söyleyeyim. Evet, bazılarınız özellikle iş hayatında yeni açılımlar yapabilir. İş görüşmelerine gidebilir, güzel imzalar atabilir, iş çevrelerinde dikkat çekebilir. Kariyer konusunda parladığınız bir dönem olabilir. Yani bu geçiş bu anlamda gayet keyifli. Tabii ki böyle iş eğitimleri, kongreler, sunumlar vesaire bunlar için de çok güzel bir destek. Ayrıca 11. ev sosyal hayatımızı anlatır. İşin içinde Merkür var. Sanki böyle biraz sosyalleşmek, arkadaşlarla vakit geçirmek. Hani bu anlamda da gayet güzel bir destek. Fakat <laughs> 10'u ila 20'si arası Güneş Neptün kavuşumu var. Şimdi bir kere Güneş yaşam enerjimiz. Güneş Neptün'le kavuşunca yaşam enerjimiz gider. Yani bu da demek oluyor ki 10 ila 20'si arası biraz sağlığımıza dikkat edeceğiz. Tabii ki Güneş aile büyüklerimizi anlatır. Aile büyüklerinin de sağlığına dikkat etmek gerekiyor. Güneş somut hedefler. Neptün'le kavuşunca doğru hedef koyamayız. Mesela 10 ila 20'si arası böyle büyük gaza gelip büyük atılımlar yapmamak gerekiyor. Hele 11. evde, hedefler evinde tamamen yanlış hedefler koydurabilir. 10 ila 20'si arasında biraz dikkat lütfen. Hani o konuda sizi uyarayım. Tabii ki 11. ev, evet hedefler evi dedik, kariyer evi dedik. Hani buralarda yanılsamalar, kariyerle ilgili belki yanlış fikirlere kapılmalar, bir takım kariyer çevrelerinden gelecek duyumlara inanmalar. Hani burada uyanık olmanız gerekiyor. Şimdi Güneş 4. evinizin Aslan Burcu'nun yönetici gezegeni. Demek ki 4. ev konularına da dikkat. Yani aile ilişkileri, aile ev yuva konuları, aile büyüklerinin sağlık konuları. Hani buralarda da bir takım sıkıntılar olabilir. Bir de böyle hani 10 ila 20'si arası hani böyle bir mülk alma satma falan bunlar için de uygun değil. Öyle söyleyeyim size. Evet, gelelim dolunayımıza. Efendim 7 Mart'ta bir dolunay gerçekleşiyor. 7 Mart'ta 16 derece Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Başak Burcu sizin doğum haritanızda 5. eviniz. Demek ki dolunayın ışığı 5. ev konularınızı aydınlatacak. 5. ev konuları 7 Mart civarı ön plana çıkacak. Orada bir tamamlanma var. Şimdi tabii ki bu ay sık sık şunu duyacaksınız sevgili yükselen boğalar. Hayatınızın aşkıyla karşılaşabilirsiniz filan. Tabii ki bu düzeyde bir açıklama yapmıyoruz. Bu doğru değil ama aşk hayatınızla ilgili bir hareket gelebilir mi? Gelebilir. Bir ilişki kovalıyorsunuzdur. 7 Mart civarı hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Ya da böyle olacak mı olmayacak mı bir anlayamadık şu ilişkiyi. Tamam, dolunay zamanı netleşir, oluyor mu olmuyor mu? Yani aşk hayatınızla ilgili bir şeyler netleşebilir. Bu hali hazırdaki bir ilişkinizi ileri seviyeye taşımak, o ilişkiyle ilgili bir karar vermek, artı ya da eksi yönde bir şeylerin netleşeceği kesin ha. Bu dolunay kötü bir dolunay değil. Onu söyleyeyim size. Ama aşk hayatınızla ilgili gerçekten bir hareket, bir haber, bir takım konuların netleşmesi anlamda olumlu çalışabilir. Öyle söyleyeyim. Tabii ki 5. ev çocuklar evimiz. Belki bu dolunay zamanı çocuğunuzun hayatında bir şeyler netleşir. Çocuklardan haber gelebilir. Belki hamilelik haberi alacaksınız. Hani o konularda da bir takım haberler olabilir. Tabii ki 5. ev hobilerimiz, yeteneklerimiz, belki bir yeteneğinizi sergilemeye karar vereceksiniz. Bir hobiye başlayacaksınız ya da yaratıcı bir şey ortaya koyacaksınız. 5. ev yatırımlar evi, yatırımlara dair bir takım kararlar alabilirsiniz sevgili yükselen boğalar. Bir de eğer doğum haritanızda IC dediğimiz haritanızın dip noktası 5. evinizden Başak'tan 16 derece civarından geçiyorsa, bu biliyorsunuz haritalarımızda ya 4. evimizde ya 3. evimizde, işte sizinki 5. evdeyse 16 derece civarındaysa dolunay IC noktanız üzerinde gerçekleşiyorsa ailevi konularda bir şeyler netleşebilir. Ailevi konularda haberler gelebilir ya da taşınma, yer değişikliği, mal mülk konularında da bir takım haberler gelebilir açıkçası. Evet, 21 Mart itibariyle Güneş Koç burcuna girecek. 12. evinize.
Ve Merkür de kendisine eşlik edecek. Şimdi 21 Mart itibariyle demek ki Güneş sırtınızı döndüğünüz o karanlık alana, o kontrol dışı alana giriyor. 12. evinize Merkür de ona eşlik ediyor. Bir kere bu yaşam enerjisini çok düşürür. Yani böyle aman bir enerjili düşüklük başlar. Genel olarak tabii ki enerji düşünce tabii ki sağlık konularına dikkat etmek gerekir. Hani bunları söyleyeyim 21 Mart itibariyle. Biraz zihinsel olarak da yorar. Hani çünkü Güneş 12'ye girmiş, Merkür 12'ye girmiş, artık 21'i itibariyle inzivadasınız. Her şeyi kendi içinizde yaşıyorsunuz. Böyle işte bir şeyler duyuyorsunuz, işitiyorsunuz, kafanız karışık, belki planlar yapıyorsunuz ama fiiliyata dökmüyorsunuz. Yani dur ya bir bekle diyorsunuz ki boğalar beklemek konusunda iyidir bu arada yani. Doğru zamanda doğru hareket kabiliyeti geliştirmek konusunda iyidir tabii ki, onu söyleyeyim. Çünkü dayanıklılık, sabır, azim demek boğa demek. Şimdi bu dönemde de arka plandasınız. Böyle daha duygusal, daha içe dönük bir dönem. Biraz böyle kontrol dışı gelişmeler var belli ki. Karar vermemek istiyorsunuz, gözlemcisiniz. Dediğim gibi bir takım dedikodular, laflar, sözler olabilir. Bir takım canınızı sıkan insanlar olabilir. Gizli düşmanlara dikkat, öyle söyleyeyim size. Ve elbette bazı kararlar alma arifesindesiniz. Ama bunun bir zamanı var. Bence Nisan'ın son haftasına kadar da böyle. Hani bu dönem artık böyle bir dönem. Öyle söyleyeyim. Gelelim efendim Venüs'e, yönetici gezegeninize. Şimdi Venüs 17 Mart itibariyle yükseleninize, birinci evinize giriş yapacak. Ve bir dönemde hatta Venüs Kuzey Ay düğümüyle kavuşacak. Tabii ki yönetici gezegeniniz yükseleninizde Boğa'da Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor. Buradan anca iyi haberler gelir değil mi? Şimdi 17 Mart itibariyle tabii ki Venüs yükseleninize geçtiğinde size farklı bir enerji verir. Şu anlamda daha çekici olursunuz, hoş olursunuz. Çünkü böyle hal hareket tavırlarınız, mimikleriniz, bir güzelliğiniz, yakışıklılığınız olur. Hani bu anlamda güzel bir enerji verir size. Tabii ki ilişki fırsatları, aşk anlamında filan güzel bir destek. Hani bütün bunları söyleyebiliriz. Yalnız iştah açar. Benden demesi yükselen boğalar dikkat. Çünkü sonrası yaz. Bakın ona dikkat edin. Yani 17 Mart itibariyle Venüs yükselende gerçekten iştah açar. Şimdi tabii burada 17'si ile 23'ü arası Venüs Kuzey Ay düğümü kavuşum var. Şahane bir kavuşum. Bütün yıl bekleriz bu kavuşumu. Fakat orada neye dikkat edeceğiz? Az önce ne demiştim? 10 ila 20'si arası Güneş Neptün kavuşumu var demiştim.
Demek ki 17'si ile 23'ü arası Venüs Kuzey Ay düğümü kavuşumunun 20'si ile 23'ü arası olan dönem bizim için elverişli bir dönem. Peki hangi konuda elverişli? Tabii ki her şeyden önce yatırımlar açısından. Mesela bir yatırım planlıyorsanız 20'si ile 23'ü arası güzel. Zaten genel olarak finansal konularda bir takım olumlu gelişmeler olabilir mesela. İyi haberler gelebilir mesela. Aşk için güzel. Bir ilişkiye başlamak için, nişan söz için, evlilik için, hani bunlar için güzel bir dönem. Tabii ki estetik planları için harika bir dönem. Hem yükselen de, hem boğada, hem kuzey ay düğümüyle kavuşuyor. Kaçırmayın valla. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Gidin bir fön çektirin, bir saç sakal bıyık bir şey yap. Yani yapın yani. Güzel bir dönem. 20'si ila 23 arası özellikle dediğim gibi. Evet, ilişkiler için de güzel bir destek. Evet sevgili yükselen boğalar, Mart ayını anlattım. Çok yakın zamanda biliyorsunuz Jüpiter boğaya girecek. Yükseleninize, birinci evinize. Çok önemli sizler için. Ben de en kısa zamanda kendimi toparlayabilirsem bununla ilgili bir yayın çekeceğim. Tabii ki ben de sizin gibi bu ülkenin bir vatandaşıyım ve tabii ki içim kana ağlıyor. Yani bu çekimi aslında çok zor yapıyorum, öyle söyleyeyim. Hani içimden hiç gelmiyor ama işte yapmakta durumundayım, değil mi efendim? Hep beraber bir şekilde birbirimize iyi geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Başımız sağ olsun. Evet, yakın zamanda Jüpiter Boğa yayınıyla da karşınızda olacağım. Efendim en derin sevgi ve saygılarımla.